Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Liberty Stories'e ilk bölümüyle hoş geldiniz. Hatırlarsanız biz en son G T A Vice'nin bölümlerini çekiyoruz. G T A Vice'nin bölümünün sekizinci bölüme kadar gelmiştik. Bu sefer bitirebilir miyiz ben de bilmiyorum. Bakalım biz de Liberty Stories'i bitirebilir miyiz? Çünkü aynı G T A. Neyse hadi başlayalım. Bu arada sizlerden videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet. Hadi bakalım. Aa. Ben bu sokağı biliyorum. G T A üçteki sokak. Aa. Bir karakterimiz var. Allah aşkına. Duygu abla yani bir şey neyse. Aa, ne yapıyoruz? Ne arıyoruz? Bak. Yerini aradık şu anda. Aa. Aa, G T A üç müziği. G T A üç müziği. G T A üç müziği koymuşlar. Sonuçta G T A Liberty Stories.
Hey, hey, so there he is, huh?
Hey.
<laughs> So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time.
Aa. Ana G T A üçten buraya mı geldin lan?
So I want you to take it easy for a while, huh?
Bu Salvatore değil mi?
Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son done got it so good.
But, Mister Leone, I thought we got history.
Aa.
I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this, this, this...
Bu, bu, bu değil.
Well, it just doesn't seem right.
Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly.
Bu adamın ismi Tony mi?
But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order.
Frankly yani.
Capiche?
I understand, boss.
So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Quay.
Patron. Diken mu?
He'll take care of you. Won't you, Lucky?
Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now.
Adamın tipine bak. Suratına ediyor. Neyse. Evet.
I got you a nice little place to stay.
Evet.
Dur lan şunun müziğini kapatayım. Zaten videolarda sesim gelmiyor. Bu müzik yüzünden. Ha. O ne lan? Safe house. Demek eve gidiyoruz. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar daha çok G T A Vice City'nin gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bu video on iki like, like gelirse G T A Vice
This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she?
This shithole is supposed to be my home?
City dokuzuncu bölüm gelecek.
Oh, I think it's
Ne bakalım nasıl? Ne diyor? Oraya gidiyor. Sarı bir şey.
American stereotype, you know?
Ana save sistemimiz de bugünmüş. Bu ne biçim bir save sistemi lan? Kaydetmece C D'ye benziyor. Bu da gördüm. Dur bir elbise giyinelim bari.
Watch it, young man.
Bir elbise giyinelim ya. Oo işte. Yakışıklı abimiz. Neyse şu Vincenzo'nun yanına gidelim. Aa kardeşim anladık. Her videolarda, her G T A ilk oynadığımızda bunlar çıkıyor ya. Hadi bakalım gidelim. Şimdi seni tekrar Salvatore'ye götürelim.
Now take me to my place.
Ne? Oraya mı gideceğim? Tamam. Sen biliyorsun. Pardon polis bey. Polisi tam göremedim. Ana G T A üçte niye motor yoktu? Şimdi G T A Liberty'de var.
Jesus, Tony, you drive like a bitch!
Bana ne lan, ben istersen sürerim. Sana ne oluyor lan? E şöyle şöyle.
Watch the goddamn car!
Merak etme sen, senin arabanın avradını var ya, anasını belledim ben.
Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Move! I gotta get to the show!
yüz dolarla görevimizi tamamladık. Bakayım bu ne istiyor?
We got a dealer working our North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work.
Motorcuların yanına.
Acting like a bitch. He kinda reminds me of you.
What are you trying to say?
Your first free.
I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in...
Ben bu adamın laflarını var ya.
Jeez.
Get off welfare and get a job.
Final bölümünde bu adam çıkarsa ben oyunun işini bitiririm.
I'm a perfectly healthy weight for my size.
Date Mark yirmi dört. Şu Forellilerin şeyi gösteriyordu. Ananı. Ananı lan. Şu adamı al sana. Vay be. Ulan Vice City'deki ne gibi ya?
What?
Ana Forelli adamlar mı lan bunlar?
You maniac?
Forelli adamları sandım ben bunları. Çünkü kapıdan böyle çıkıyordu.
You drive like my mother does.
Baba bak tekrar geliyor ya. Hmm. Selamun aleyküm kardeş.
So, Vincenzo.
Tamam. Gel seni motorla götüreyim. Sen ne yapıyorsun lan keriz? İn lan o motorda. İyi. İyi sonra.
Oh, man, I don't feel too good. I think I might have a fever or something.
Demek kavga istiyorsun ha? Gel lan buraya. Lan bana ne vuruyorsun lan?
I'm imagining you're my mother.
Eşek herif.
Just try and take my wallet.
<laughs> Adamın kaçışına. Adam nasıl koşuyor böyle haldır haldır koşuyor.
Listen, man, I told Vinny already. Chinatown's no go for the Leones now. The Sindacco's are moving in. If I go back there, I'm a dead man.
Sure, sure.
I'm telling you, man, the Sindaccos are dealing.
Aynı G T A üçteki şehre benziyor.
Aa, polisin arabasına çıktık yanlışlıkla.
No room for airbags.
Tamamdır. Ve görevine tekrar gidelim.
We get a move on, please?
I really want to get.
Ne oluyor lan? Evet. Yalnız motor sürmekte bayağı bir zor kardeşim. Ya Allah'ım ya.
Hello? I have something to
How do you not see me?
Adamı düşürecektim lan orada. Hop işte böyle. Keşke motorcu yapsalardı ya. Neyse hadi gidelim bakalım.
I'm late for a blind date.
Vinny!
Etrafında bak. Hı? Bir motor mu oluyor? Oğlum yürüsene kardeşim ya. Ne yapıyorsun? Ee, yalnız G T A Vice City'deki de aynısını söylüyor. Bak bak herife bak.
Stay off Leone Tarp, asshole!
Adam kadınlara şey yapıyor. Piç kurusu.
You wanna dance, pretty boy?
Gel ben seni geberteceğim abi.
Back off.
Demek sen kadınlara şey yaparsın ya. Ben seni bir güzel öldürmüştüm.
Big mistake.
You want some more, asshead?
Al lan al. iki yüz on iki tane paramız var. Şimdi böyle. Vay eşek herifler. Gelsin iş.
Aa, kadın öldü gitti.
Come here. Uh, you do know I'm a mob hitman, don't you?
Kadın öldürdün diye bana kızıyordun.
Gonna beat you black and blue. Say something?
Sen o kadın böyle lan. Ben sen şimdi birazdan ölmesin.
The Leone's deal in this city, nobody
Okay, tough guy.
Artist taşlı it.
else. You hear me, you Sindacco fucks?
Oo, çok paraymış. Dur ben şimdi o adamı ezeceğim.
Kill me some mafia and take their ears.
Hey now.
Şimdi onu buraya. Al bakalım. Yo. Kadını ve adam, adamı öldürdüm. Eşekler. Bir sonraki görev neymiş?
It's just a car.
Adam yaşlı. Adam nereye gidiyor lan?
Hey, remember J D O two?
Ha, silah alalım. Tamam kardeşim. Para.
No finance. Bullshit! I'm mixing the sales. I knew I should have wore pink.
Bin liramız var değil mi? Evet.
We get a move on, please?
Sana bir öldürelim. Sen.
Terror rolls in my gut.
Bak bir de beni dövüyor.
I'm gonna kick your trick ass.
Eşek herif.
Lucky come pussy, y'all.
Para bile yok.
We get a move on, please?
Silah alacağım kardeş.
Mad ignorant round this, man.
Eyvallah. İn lan arabadan. Lan oğlum dur. Lan üstümde devrildi. Aa. Adam gördü. Açılın, Tony Soprano geliyor. Selamun aleyküm birader. Ben patronunuzla görüşecektim ama siz beni.
Hey, Think I'm a joke?
Dur bekle, benim bir fikrim var. Şimdi. Hop. Hop işte bu kadar.
I'm gonna rip your fucking head off.
Burada da
Wanna dance, pretty boy?
ölüyorduk lan az kalsın. Alo buyurun, ben Tony Soprano yani Ayaz Bey.
Tony, oh, you just gave me some.
Benim araca. Ne oldu?
Easy, man. I'm homework.
Oo işte bu. bin beş yüz. Neyse. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok G T A Liberty Stories gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olun ve kanala da olursunuz inşallah.
I got quick fingers.
Hadi görüşürüz.